Rüyada keçi görmek ne anlama gelir? Rüyada keçi görmek, mala, ganimete, kazanca, güzel işler yapmaya, helal rızka delalet eder. Rüyada keçi görmek, dini bütün ve sağlam bir kimseye de delalet eder. Rüyada keçi sürüsü görmek ise, görülen keçi miktarınca elinize mal geçeceğine, servete, mala delalet eder. Rüyada beyaz keçi görmek ise, inatçı bir kişiyle karşılaşmaya, bol kazanca, kama, güzel işler yapmaya delalet eder. Rüyada keçi yavrusu görmek ise, evlada, kazanca, güzel günlere delalet eder. Rüyada siyah keçi görmek ise saygınlığa, muradınıza ermeye, iyi niyetli bir insan olacağınıza delalet eder. Rüyada keçi kesmek ise zafer kazanmaya, varlıklı bir kimse tarafından mal elde etmenize delalet eder. Rüyada keçi sağmak ise rızık teminine, güzel ilişkilere delalet eder. Rüyada keçi sütü görmek ise emeklerinizin karşılığını almanıza, güzel kazanca işarettir. Rüyada keçi bulmak ise bekarlar için evliliğe delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu Yüce Yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyaları görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.